İl genelinde bir bütünlük içerisinde memleketin selameti açısından gayretimizi gösteriyoruz. Emeklimiz destek bekliyor, çiftçimiz destek bekliyor, sanayici öyle, esnaf öyle. Türkiye depremden dolayı çok ciddi bir mağduriyet yaşıyor şu an. Yani on birinin yükünü seksen beş vilayet çekti. Şu an ekip e, full maden yoluna konsantre. beş Temmuz'a yetiştirin talimatı verdi. Onun için çalışıyorlar. Ee, ama vekillerimizin herhalde programı yirmi üç Temmuz mu dediler müsaitlik, yirmi altı Temmuz mu? Hepimizin, tüm vekillerin olduğu bir ortamda açalım istedik. Yani sadece AK Parti vekili, M H P vekili değil, C H P'liler de gelsin. Diğerlerini de davet edelim. Tüm Hatay'ı oraya davet edelim. Hatay'ın yolu bu. Öyle bir şey karar aldık. Onun için biz açacağız ama açılışını o güne yapacağız. Evlere su gitmediğinden sokak boru büyütülmesi talebi var. Tamam, bir bak bu nedir? Su gitmiyormuş evlere. Bu acil bak.
Tamam başkanım.
Hayvan pazarının içinde bir kuyu varmış.
Evet.
Bunu destek verebilirler diyor.
Tamam, aktif edilecek başkanım.
Yine ilaçlama, hayvan çiftliklerini ilaçlama. Bunu ilaçlasınlar. Hayvan üreten her yeri gidip ilaçlasınlar. Esas oradan çıkıyor.
Yoğunluk.
Tam baksın arkadaşlar.
Evet. Aslında Umut Başkanım da burada olsa bir iki sorumuz olacak burada.
Şimdi asfalta yeni çıktıkları için ekip daha yeni şey yapıyorlar.
Evet.
Ee, onun için bu projeler daha önümüzdeki günlerdedir yani. Bir bakayım hangileri şey alınmış alınmamış.
Doğrudur başkanım.
Biz notumuzu alıyoruz. Ee, kızlarımız notları alıyorlar. Yarın konuşurlar. Ee, hemen konuşurlar. Ne durumda deyip esnaf, şoförler oda başkanımıza da dönüp bilgi vereceksiniz. Bakın ben görüyorum ara yerlere depolar yapılıyor. Yanlış. Bunu yaptırmamak lazım. Kaçak. Narenciye bölgesinin içine adam depo yapmış. Şimdi bu alanları açmayalım diyorum ben. Dört yol her metrekaresi çok kıymetli yani. Yazık günah.
Başkanım tertemiz yüreğin, bükülmesin bileğin. Allah senden razı olsun.
Tabii buyurun.
Bu da, bu da zaten gittiğimiz her şeyin buna sahip çıkmaya çalışıyor ama bu Berat'ta bu ilk kurşunu dört yolumuz, dört yolumuzdan atıldı.
Evet, daha önce almıştım.
En son Bandırma'da sahip çıkmaya çalıştılar. Ayvalık'ta atıldı diye ben orada konuştum.
Eyvallah. Hadi oğlum hemen devam et.
Tamam başkanım da şöyle bir resim alalım ya. Başkanım, kıymetli başkanım.
Tamamdır Sayın Başkanım.
Başkanım teşekkür ederim.
Hemen getirin.
Muhtarım şöyle burada.
Kapılı imzalayabilir misiniz bunu?
Hemen ablam imzalayın.
Kapılı. Ee, sanayi. Şöyle imzalayıp verebilir misiniz? Tabii şey. Özerle.